Arkadaşlar merhaba. Arkadaşımla uçak yaptım. Baksana bir arkadaşımla. At bakayım.
Arkadaşlar böyle dünyanın en güzel uçağı.
Oğlum o ne yamuk bir uçaktı. Buradan atıyor şöyle dolan.
Bir daha şöyle atayım bir de.
Oğlum şaka mı? Bak benim uçağım bu. Benim uçağım bu. Bak.
Ne oldu?
Cennet gibi uçuyor. Uçak gitti. Ama arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Baksana cennet gibi uçak. Bak şimdi şuradakinin kafasına atacağım. Tutmadı. Tutmadı. Arkadaşım işte gitti düşünüyor.
Saati kırmamışsın ki. Ben simetrik yapacağım.
Tabii. Ne oluyor orada?
Şimdi arkadaşlar bir bakın. Arkadaşlar.
<laughs> O kadar yamuk atıyor ki. Oğlum o ne şey? Bak benimkine bak. Benimkine bak. Benimki daha bak. Ben yanlış attım. Dur dur bak. Aa bak.
Oh!
Şakamışım birader şuraya atmayı. Allah bak cennet gibi gitti. Ağzına. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok güzel bir atış yapacağım. Atıyorum. Atıyorum beyler.
Ben annemden kuyruk yaptım. Anne.
Ve bu uçağı kuyruk yapıp hile yapıyor şunu gebert.
Kuyruk yap.
Uuu.
Allah.
Bakın
Görmemem.
Arkadaşlar videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Evet uçmaz uçmaz.
Bak yaramazlık yapmayın, altı insan var ha.
Ben hiç
Hadi getir buraya.
çok zenginim diyecektim.
Arkadaşlar bak araç orada durun, cennet gibi bu atış.
Aynen kardeşim aynen seninki cennet.
Bak cennet gibi bu atış yaparım. <laughs> Ben atamadım.
<laughs>
Güzel atış yaptım cidden.
<laughs> Cennet gibi atıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar benimkine bir daha bir daha bakar mısınız?
<laughs>
Arkadaşlar benimkine bir daha bakar mısınız? La la la.
Oğlum bende terslik mi var lan? Ben niye at
İşte onu duyunca o sırada Aras. La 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 la.
atamadım?
La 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 la.
Allah uçağı alayım. Ya. Ya.
Arkadaşlar şu kapıyı attım. Ne bu olur? Atıyorum. Ya ben şarkı
La bela bela.
Atamıyorum ben.
Oğlum verme seninkini uçurayım.
Hayır bak. Bak cennet gibi atış yapıyorum. At. At. Gel lan. Bilgecan. Bilgecan dedi. Hop hop. Ya oğlum çocuk bakamamış. Ah vurdum kafa. Vuramadım. Gel lan buraya. Gülşen'in kafayı.
Kafam gitti.
Kafa gitti. Çocuğun. Vurdum. Oh my god. Oh my god. Ve burada bir mışır var. Bu da mışır adam. Gel lan. Mışır adam iş başında. Gel lan. Atla. Stop. Ha arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Biz bu uçakları açtığında şurada uçaklar var bak. Bir, dur yumlayayım. Bak dur yumlayayım. Bak yumluyorum. Şurada kanat var ya. İki tane uçak var orada, onu düşürmeye çalışıyoruz. Sağ olsun birisini bu attı, birisini ben attım. Onları düşürmeye çalışıyoruz. Bu uçakla öyle nedenle yaptık. Bak atıyorum. Bu da kalan bir şey yok artık. Ben şans. Bilgecan dede ne yapıyorsun? Sana savaş ilan ediyorum. Mışır adam.
Ben de itmiyorum.
Gel lan buraya. Savaş adam. Savaş adam yok lan, mışır adam. Sana şey, şey ilan ediyorum.
Allah. Vuramadım.
Nereye yaptın lan sen?
Ne bahsediyorsun? Altı dakikadır bir vuramadım. O ne bokta. Gel lan buraya çoban. Doğadın. Ya hocam yeter, şu kuşun tatlılığına bak. Adam. Hadi. Vuramadık. Kuşun adamı beşlik attık. Burada. Bir sıfır. İki sıfır. Vuramadım. Vuramadım. Aha. Dört sıfır. Yok üç. Burada dört sıfır.
Dört sıfır değil ben.
Yok lan vuramadın orada kafama. Vuramadım. Hayır.
Aras bir dakika Aras. Aras.
Ve doğru. Attım. Dibinden. Oh my god. Arkadaş.
Oh my god.
Arkadaşlar attım, tuttuğu yere bak. Şunu tutturduğu yere bak. Bak. Onun tutturduğu yer. Benim tutturduğum yer. Beyler bak nasıl bitti. Şöyle mi attım şöyle. Şöyle döndü döndü. Şaplandı. Ay.
Oğlum ben güzel bir taktik buldum. Şöyle.
O ne? Anne. Hemen gittik. Ah. Hocam benim şeyim mi? Orada. Burada dedi, buradaymış. Kaçıyor.
Aa!
Arkadaşlar İstanbul'da oturanlar abone olsun. İş.
Oturmayanlar.
Oturmayanlar veya yansın. Burada. Burada.
Ne yapıyorsun lan götüm? Adamın erkeği.
Bugün cuma değil.